Eğer 10 TL'n varsa bir su alırsın. Eğer 100 TL'n varsa küçük boy kahve alırsın. Eğer 1000 TL'n varsa ortalama bir yemek yersin. Eğer 10.000 Türk lirası varsa ucuz segment telefon alırsın. Eğer 100.000 Türk lirası varsa ikinci el motor alırsın. Eğer 1 milyon Türk lirası varsa ikinci el araba alırsın. Eğer 10 milyon Türk lirası varsa güzel bir daire alırsın. Eğer 100 milyon TL'n varsa İstanbul'dan villa. Eğer 1 milyar TL'n varsa lüks yat alırsın. Eğer 10 milyar TL'n varsa Boğaz'da yalı alabilirsin. Eğer 100 milyar Türk lirası varsa Türk Hava Yolları'nın tamamını alabilirsin. Eğer 1 trilyon Türk lirası varsa Koç Holding'i alırsın. 10 trilyon TL'n varsa Manchester United'ın tamamını alabilirsin. Ama yok işte.